Merhaba arkadaşlar. G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün videoyu yükleyemedim, bize misafir geldi. Ee, şimdi hangisini yapacaktık? En son sanki azıcık hatırladım en sonki videoda. Ee, şu telefon kulübesine gideceğim diye hatırladım. Lan! Adama bak. Sinyal diye bir şey yok ya bu oyunda. Ne elini uzatıyorum ben, taksi miyim? Kardeş. Kardeş. Nasılsın kardeş? Fakirler size. Arabasızlar. Karnı o kadar aç ki karnını tutuyor. Bayram da bitti. Lan! Oo, ne biçim koydum. Lan çık. Oyunu oyunundaki sürdüğüm arabaların yüzde ellisi bu araba. La sürdüm. Telefon çalıyor. Ben geldim. Ha, şu kenardaki şeyi düzeltmeyi unuttum. Neyse, bu video acele geldi. Senin adın Tel mi? Tel. Bilmem ne. Neyse. Bir sonraki şeyimi bekle telefon. Bir sonraki telefon telefonu bekleme ne diyor? Ya bu bana bir yerden tanıdık geldi bu görev. mister Dawson. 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 Neyse bakalım. Aa, hatırladım, hatırladım. Ben bu görevi yapamamıştım. Bu kadını kovalıyorsun. Arabasını vurdurtacaksın. En sonunda canı azalıyor. Tabi arabasını yakmaman lazım. Çok zor ya. Kadına bir koydum, arabası yandı. Nereye kaçtın zannediyorsun? Lan duvarı arkadan bir gömçüreceğim şimdi buna. Lan. Kar karıya bak. Çık lan. Bu telefon görevlerini hiç sevmiyorum. Trafiği de sevmiyorum. Hiçbir şey sevmiyorum. En iyisi G T A Vice City'de şifre yazıp adam öldürmek. Ya ne hızlı gidiyor bu. Sağa sola dönmese yetişeceğim. Düz gitse.
Ya. Karıya bak. Adam ö- atlamayı atlıyor ya önüme. Hayat lan.
Going.
Gel lan buraya kadın. Kadın mısın, kezban mısın? Çarp çarp. Vur vur Joker. Çık be. Sus be. Ha, şimdi dümdüz giderse yakalayabilirim. Çarp Joker.
Oh my god.
Oh my god. Öl lan. Mesaj geldi, neyse. Ne kadınmış ya bu. Abla ölür müsün?
Help me.
Sana kimse yardım edemez. Öl de. Video beni uğraştırtma burada. Bana kalsa ben bunu var ya ağzını dağıtırım kezban. Lan.
Oh my god.
Oh my god. Geç geç. Ben sana arkadan çarpacağım. Aa, arabası da patlayacak şimdi. Sıçacağız.
Oh my god.
Polisler de yardım etmiyor. Nerede bu devletin polisi? Hadi.
Somebody help me.
Haydi yavrum. Haydi. Yapabilirim bunu. Yapacağım.
Oh my god.
Benim araba da yalnız patlamak üzere.
Oh my god.
Yeah! Ah, polise de çarptık. Hemen kaydetmeye götüreyim bunu. Hemen kaydetmeye götürmem lazım. Orada da videomuz kaç dakika olmuş yok. Aslında bir görev yapıp da... Aa, araba yanıyor. Kaçsana. Oh be.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Eh, ben senin telefonu açmak zorunda mıyım? Üf, sana ne be salak.
Üf, sana ne be salak. Şimdi bu telefon görevi neden acaba oldu? Geçen sefer de ben bu görevi yaptım. Arabası yandı. Ondan sonra neyse. Şunu kaydedeyim. Bu video kısa olacak. Hemen dışarı çıkacağım. Telefon nerede lan? Mesaj geldi. Gel dışarı çabuk. E, videoyu bitirmek zorundayım ya. İşim çıktı, dışarı çıkacağım. Bir görevlik video oldu bu. Ben bunu yüklemeye bırakacağım, dışarı çıkacağım. E, çok kısa oldu ya bu video. Ama olsun yani. İzlediğiniz için teşekkürler. E, sitemize bakın, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi mutluluklu oyunlar. <laughs> Cümleme bak ya.